İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugünkü programımızda dünyanın en garip hayvanlarını inceleyeceğiz. Ağaç gezginleri olarak bilinen bu canlılar, Kuzey Amerika'nın her yerinde bulunurlar. Bu harikulade hayvanlar genellikle geniş aileli evleri yuva olarak beller. Bazı evlerden çığlık sesleri geldiğini duyabilirsiniz. Onların seslerini çaldılar. Çevrelerine uyum sağlamak adına insanların vücutlarını ele geçirebilen bu canlılardan birini öldürebilirseniz bedenini yakmanız gerekmekte. Aksi takdirde tekrardan canlanabilirler. seksenlerde yayın yapan bir televizyon kanalı düşünün. Çocuklar için oyun tavsiyelerinden doğada hayatta kalma rehberine, fırtınada güvende kalmak için ipuçlarından güneş sistemimize kadar birçok konuda bilgilendirici programların yayınlandığı bu kanal sizce ne kadar garipleşebilir? Zamanında bu kanalın yayınlarını kaydetmiş birisi bu kayıtları YouTube'a yükledi. YouTube kanalının adı televizyon kanalıyla aynı. Gemini Home Entertainment. Kanala ilk olarak Dünyanın En Garip Hayvanları adlı bir video yüklenmişti. Nostaljik ve gayet normal gözüken bu video, garip özellikleri olan hayvanları konu almakta. Fakat üçüncü hayvana gelindiğinde işler korkunçlaşıyor. Ağaç gezgini olarak adlandırılmış bu hayvanların ne olduğunu açıklayan videonun bozulmasıyla birlikte bir kameramanın gizli çekimlerini izlemeye başlıyoruz. Altta çıkan yazı sayesinde ağaç gezginlerinin şeklini aldıkları ya da bedenlerini ele geçirdikleri insanlara sahte insan dendiğini öğreniyoruz. Bu sahte insanları gizlice kaydeden kameramanın fark edilmesiyle video kesiliyor ve program sona eriyor. Program sona ermiş olsa da kanala yüklenen kesitlere baktığımızda inceleyeceğimiz birçok programın olduğunu görebiliyoruz. Her programıyla daha da gizemli olan televizyon kanalının uzaylılardan skinwalkerlara uzanan birçok farklı sırrını keşfetmeye hazır mısınız? Videoya başlamadan önce bin aboneye geçtiğimizi söylemem gerek. Destek veren hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanız ve videoları beğenmeniz beni daha kaliteli içerikler çıkarma konusunda oldukça motive ediyor. Umarım birlikte kanalın gelişimini izlemeye devam ederiz. Bu videoya oldukça emek verdiğimi zaten izlerken anlayacaksınız. O yüzden videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi seyirler. En Garip Hayvanlar programının dışında televizyon kanalından alınmış kesitlerden bir diğeri Güneş sistemimizi göstermekte. Güneşe en yakın gezegen Merkür'den başlayarak sırasıyla tüm gezegenler hakkında bilgi veren bu videoda dünya anlatılırken Güneş sistemimizdeki yaşamı destekleyebilecek gezegenlerden biri olduğu belirtilmekte. Dünyanın Güneş sisteminde yaşanabilecek tek gezegen değil de gezegenlerden biri olarak tanımlanması kafanızda soru işaretleri oluşturmuş olabilir. Neyse ki bu eğitici program bize Güneş sistemimizi öğretiyor. Videonun bir kısmında Iris adlı başka bir gezegenin Güneş sistemimizde var olduğu bize gösterilmekte. Neptün ile Plüton arasındaki bu gezegen hakkında bize verilen tek bilgi şu: o artık bizimle. Bize gülüyor.
Bir anda güneş sistemimizde beliren bu gezegenin bize gülmesi haricinde bir de Neptün'ün mutasyona uğrattığını görebiliyoruz. Bir sonraki video, Ay Işığı Arazileri adlı bir aile kampının reklamını yapmakta.
Hadi kamp alanında yapabileceğiniz bazı aktiviteleri inceleyelim. Doğa yürüyüşleri. Alanda bulunan sayısız geniş yol sayesinde kampımızda sıkça yapılan bir aktivite. Sadece kaybolmadığına emin ol. Okçuluk. Her yıl daha da uçuklaşan hedeflerimizle birlikte okçuluk kamp alanımızın açılışından beridir süregelen bir gelenek. Kano. Kano turlarımız her zaman harika olmuştur. Hasat. Gökyüzündeki ışıklar adlı meşhur etkinliğimizi de unutmayalım. Kalınacak yerler, çadıra gerek yok. Ay ışığı arazileri size başınızı sokacak birçok kulübe sağlamakta. Ay ışığı arazilerindeki her kulübe güzelce dekore edilmiş durumda. Kapıyı çalana cevap verme. Kamp alanının en önemli kısmı efsaneleridir. Bir efsaneye göre bin dokuz yüz otuz beş yılında şık giyimli adamların kampa geldiği söylentileri dolaşırmış. Söylenene göre bu adamlar yıllarca her gece kamptaki yönetici kulübesine girmeye çalışmış. Bir gece bu garip adamlarla bir anlaşma yapılmış ve bir daha kamp alanına gelmemişler. bin dokuz yüz otuzlarda geçen bir diğer efsaneye göre bazı kampçılar skinwalker denilen yaratıkları görmeye başlamışlar.
Bilmeyenleriniz için Skinwalker'lar, Amerika'nın yerli kabilelerinden çıkma bir efsanedir. İlk başta hayvanlara dönüşebilen kötü niyetli şamanları tarif etmek için kullanılsa da Skinwalker terimi artık insan da dahil olmak üzere herhangi bir canlıya dönüşebilen yaratıklar veya paranormal canlıları tanımlamak için kullanılmakta. Bu nedenle Ay Işığı kampının efsanelerinde geçen Skinwalker'lar aklınıza ilk videoda gördüğümüz sahte insanları getirmiş olabilir. Her ne kadar birbiriyle bağlantılı değilmiş gibi gözükse de bu kanaldaki her bir program arasında paralellikler bulunuyor. Diğer yüklenen videoya baktığımızda yine bir reklamla karşılaşıyoruz. Fakat bu sefer bir bilgisayar oyunu reklamıyla. Oyunun tanıtım videosundan anladığımız üzere bir kamp alanındayız. Aileler için kulübelerin olduğu yeri ve okçuluk alanını gösteren tabelalarla birlikte buranın Ay Işığı adlı kamp alanı olduğunu söylememiz mümkün. Videonun açıklama kısmında oyunun linki de bulunmakta. Yani bu oyunu siz de indirip oynayabilirsiniz. Ben daha çok tanıtım videosundaki ipuçlarına odaklanacağım. Ama linki aşağıya bırakıyorum. İsterseniz oyunu oynayabilir ve bulduğunuz ipuçlarını yorum olarak yazabilirsiniz. Videodan anlaşıldığı üzere bu F P S oyununda kamptaki düşmanları yeniyor ve bilmeceleri çözüyorsunuz. Fakat ekranın bozulmasıyla birlikte oyunun farklı bir yönünü görmeye başlıyoruz. Karanlık bir yönünü.
Kamp alanında düşmanlar ve bizim dışımızda kimsenin olmaması içimizde bir huzursuzluk uyandırıyor. Yerde bulduğumuz gazetedeki sayfada gökyüzündeki ışıklar etkinliğinin iptal edildiğine yönelik bir başlık atılmış. Hemen yanında ise her ne kadar yazılar anlaşılmasa da kayıp ilanına benzer bir sayfa bulunmakta. Oyuncu ilerlemeye devam ettiğinde karşısına garip görünüşlü bu şey çıkıyor. Bu şey her neyse içinde bir yüz bulunmakta. Bir heykele ya da parçalanmış bir ağaç kütüğüne benzetebileceğimiz şeyi tam incelerken bir düşmanla daha karşılaşıyoruz. Ama bu düşman öldürülemiyor. Bu durumda yapabileceğimiz tek eylemi oyun bize söylüyor. Kaç. Kaçan oyuncu kamp alanındaki bir yeraltı sığınağına giriyor. Fakat orada da güvende değil. Ekran tekrar bozuluyor. Oyuncu bir şekilde oradan kaçmayı başarabilmiş. Fakat şimdi de gecenin karanlığında dışarıda gezmek zorunda. Neyse ki güneş doğmak üzere. Artık güvende. Ya da öyle mi? Videoda gördüğümüz son görüntü, güneş sistemimizi öğreten videodaki Iris adlı gezegene oldukça benzemekte. Bir sonraki video bize vahşi doğada nasıl hayatta kalabiliriz onu öğretmekte. Jack adlı kişinin bu programı doğada yanınızda bulundurmanız gereken eşyalardan, doğada nelere dikkat etmeniz ve neler yapmanız gerektiğine kadar birçok konudan bahsetmekte. Rehber video hangi hayvanlardan kaçınmamız gerektiğini anlatırken yine anormal bir durumla karşılaşıyoruz. Bir ayıyla karşılaştığınızda ne yapmanız gerektiğini anlatan bu kısımda ayı görselinin mutasyona uğradığını görüyoruz. İçinden çıkan şeyler ağaç dallarına benziyor. Yani bu ayı ağaç gezgini denilen yaratıklar tarafından ele geçirilmiş. Tabi sadece hayvanlardan da kaçınmamalısınız. Zehirli sarmaşıklar gibi bazı bitkiler de size zarar verebilir. Zararlı bir diğer bitkinin adı doğanın alayı. Temasa geçtiğinizde halüsinasyon görmenize, ani kas felcine, vücudunuzun şeklinin bozulmasına ve etinizin çürümesine neden olabilir. Bu bitkinin şekli oyunda gördüğümüz garip varlığa bir hayli benzemekte. Hatta biraz daha dikkatli incelerseniz üstündeki yüzü bile görebilirsiniz. Videonun devamında dikkatli olmamız gereken bazı sesler de bize tanıtılıyor. Bu seslerden biri oldukça tanıdık.
Ses, işitsel halüsinasyon olarak tanıtılmakta. Eğer bu sesleri duyarsanız alandan acilen uzaklaşmanız ve sesleri takip etmemeniz gerektiği konusunda bizi uyarıyor Jack. Fakat maalesef kendi tavsiyesine uymuyor. Nasıl kamp ateşi yakılacağını gösterirken bir anda yardım çığlıklarını duymaya başlıyor ve sesi takip ediyor. Sahte insanlardan biriyle karşılaşan Jack onu yuvasına kadar takip ediyor. Ve video bu şekilde sonlanıyor. Kanalın topluluk gönderilerine bakıldığında Jack adlı vahşi yaşam uzmanının kayıp ilanıyla karşılaşıyoruz. Yani Jack bu videoyu çektikten sonra kaybolmuş. Diğer videoya geçelim. Çocuklar için Oyunlar adlı bu videoda adından da anlaşılacağı üzere çocuklara oynayabilecekleri saklambaç gibi birkaç oyun öğretiliyor. Anlatılan dördüncü oyunun adı Ormanı Besle. Oyunu oynamak için çocukların aileleri uyuduktan sonra evden kaçıp ormana girmeleri gerekiyor. Hiçbir ışık görmeyene dek ilerleyen çocuklar ormanın içinde avazları çıktığı kadar bağırmalı. Orman doyduğunda oyun biter. Sonraki videoda Namat adlı bir şirketin madencilik aracının tanıtımı yapılmakta. Gelişmiş teknolojisi sayesinde kayıt yapabilmenizi sağlayan bu uzaktan kontrol edilebilen araç madenlerin derinliklerine girdiğinde bu manzara ile karşılaşıyor. Uzaylı birkaç yaratık dünyamızın derinliklerinde kendine yuva yapmış gibi gözüküyor. Bacak yapıları ağaç gezginlerine benzeyen bu varlıkların yuvası damarlara veya köklere benzer yapıdaki şeylerle kaplı. Dünyanın derinlerinde bulunan bu kökleri tanımlayan bir yazı ekranda beliriyor. Kalbin mutasyonu. Yani dünyanın kalbinin mutasyona uğradığından bahsediliyor. Bu noktaya kadar elde ettiğimiz bilgilerle bu televizyon kanalının gizemini çözmeye başlayabiliriz.
Büyük ihtimalle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Iris adlı bir gezegen Güneş sistemimizde belirdi. Bu gezegen diğer gezegenleri mutasyona uğratabiliyordu. Özellikle yakınındaki Neptün büyük oranda mutantlaştı. Fakat Iris'in etkileri dünyamızda da gözükmeye başlamıştı. Ağaç gezginleri ve doğanın alayı gibi canlılar oluşmaya başladı. Ağaç gezginlerinin yarattığı ya da enfekte ettiği sahte insanlar ilk olarak ay ışığı arazileri kamp alanında görüldü. Skinwalker da diyebileceğimiz bu sahte insanlar sürekli olarak yönetici kulübesine girmeye çalışmışlardı ve kamp alanını rahatsız ediyordu. Bu nedenle kamp yönetimi bu uzaylı varlıklarla anlaşma yaptı. Anlaşmanın karşılığında uzaylılar kamp alanından uzaklaşmıştı. Ama kamp yönetiminin de buna karşılık olarak bir şey vermiş olması gerekirdi, değil mi? İşte tam o noktada gökyüzündeki ışıklar etkinliği akla gelebilir. Etkinlik adı altında insanların uzaylılar tarafından kaçırılmaya müsait olduğu durumlar oluşturuluyordu. Gün geçtikçe dünyanın ve insanlığın düzenine daha da adapte olan bu varlıklar, işitsel halüsinasyonlar gibi farklı taktiklerle insanları tuzaklara çekiyorlardı. Neden mi? Beslenebilmek için. Iris adlı gezegenin etkisiyle birlikte dünya gittikçe daha da mutasyona uğruyor, daha da çürüyordu. Yer altını kaplayan varlıklar belki de biz fark edemeden tüm dünyaya yayılmıştı. Bu şekilde incelememizin